Herkese merhaba, ben Kübra.
Ben Emrah.
Bugünkü videomuzda konumuz, evet, kutu açılımına geçmeden önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim ve başlıyoruz.
Kalimba.
Böyle böyle açıyorum.
Ama bunlar hep virüslü biliyorsun değil mi?
Ha,
Yıkasaydık keşke.
attım. Buralar sarılmamış, buralar <laughs> sarılmış. Ama kutunun içinde bence kılıfı falan da var. Olabilir yani. Evet, makası da kenara koyabilirim artık.
Makıs mı?
Makası da kenara koyabilirim.
Makıs önemli.
Açıyorum. Oo, burası tam sağlam sarılmış.
Oo. Aha.
Ah Emrah.
Lan. Evi hep dağıtıyor böyle. Sonra Emrah toplamıyor. Bu nasıl kullanılır? İçindekiler, tuşlar. Aslında bir kısa kullanım kılavuzu tarzı bir şey yani.
Kullanım gibi bir şey gelmiş. Bu da ayarlamak içinmiş akorlarını.
Bu
Ben araştırmıştım onu.
yalnız üstü paslı falan ha. Yani insan şunu adam akıllı temizler yollar.
Bunu güzel sarmışlar. Dışını çok önemsememişler ama bunu güzel sarmışlar. Atıyoruz.
Virüs.
Böyle bir çantada gelmiş. Çok kaliteli bir şey kokmuyor mu ya? Küçükken...
Tiner. Tiner kokuyor Kübra.
Evet, açıyorum. Dur, önce çıkartalım hepsini.
Önce bir açaydın ya komple. O kadar mı açılıyor?
Bu kadar açılıyor o yüzden.
Ha tamam.
Oo!
Aa, kırdı, kalimbayı kırdı.
Oo! İçinde başka bir şey yok. Bu kalimbamız.
Bir görebilir miyim ben de? Oğlum baksana şunun üstünde darbe marbe var ya.
İade mi edeceğim? İçinden çıkan bir adet gözlük bezi.
Gözlük bezi.
<laughs> Bununla şuralarını silmek içinmiş. Bunun üstünde harfler bir de rakamlar var. Bunlar notaları. Ama eğer notasız gelirse diye şöyle de şey yollamışlar. Yapışkan yollamışlar. Harfler ve sayılar var. İlk öğrenenler için de renkli çubuk, yani stickerlar. Onları da üstüne yapıştırmak için.
Muhtemelen biz onu kullanacağız.
Bence de. Bir de akor etmek için alttan bir de üstten vuruluyormuş. Böyle tık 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 tık. Şöyle. <laughs> Vuruyor. Buradan tık tık tık. Buradan tık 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 yapıyorlar. <laughs> Akor ediyorlar. Memnun kaldın mı? Sen sipariş verdin. Nasıl bir sipariş verdi?
Ya şöyle söyleyeyim. Şu üstünde şurada baya böyle bir ejderha tırnağının izi gibi bir iz var yani. Darbe var baya. O bir üzdü beni şu an. Çekiçte baya
Paslar mı var?
yok mu sence? Bir baksana.
Şuraları. Sanki bu kullanılmış mı? Ne yapılmış bilmiyorum ki.
Şeyden yazacağım ben şimdi.
Şu kullanılmış bu.
Baksana. Bak şu eşikler aynı değil. Boşlukları falan. Yaparım zaten satıcıya. Derim kardeş hayırdır yani bu ne böyle?
Biz yine aldığımız yerin linkini de aşağı bırakırız yani.
Sonra görüntü açısından sıkıntı. Yani şu aradaki boşlukların benim tahminimce aynı olması gerekir. Ki şu an bence değil yani aynı. Ya tamam, aslında tabii ki ses gelecek de.
Ses aynı ses geliyor ama boşluklarda şey var. Bazı kısımlarda, şu köşede özellikle.
Evet.
Sol köşesinde.
Yani ürün kalitesi olarak aslında şey değil. Kötü değil. Ama hani ha tamam, çekiçe de
Ya çekiç, bu kullanılmış bir çekiç zaten.
çok önemli.
Kutunun içine sonradan eklenmiş. Bir de şu uçlu kısımlarında darbeler var.
Ya hadi tamam, hani ona da okeyim de hani çekiç çok kullanmayacağım bir şey. Sadece akort ettiğinde kullanacaksın ama hani cihazın üstünde şöyle bir yarık olması hani gerçekten can sıkıcı yani hani şu an çok sinirlendim.
Akor ettiğinde. Kıyamam. Sinirlenme. Açıklamayı yazacağım size. Şimdi iletişime geçeriz satıcıyla bugün. İlgilenecekler mi, ilgilenmeyecekler mi? Eğer iyi gibiyse size açıklamaya bunun linkini bırakacağım alın diye. Kötü gibiyse de açıklamayı linkini bırakacağım almayın diye. Çok pratik ya. Her yere götürüp tık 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 çalabilirsin. Her yerden pratiğini yapabilirsin. Kimseyi de rahatsız etmeyen bir sesi var. Çok dinlendirici bir sesi var.
Evet.
O yüzden çok güzel. Kalimba'nın Türkçe adı mı ne? Birkaç yerde duyduğum adı baş parmak piyanosuymuş. Baş parmakla çalındığı için böyle böyle.
Yani.
Afrika kökenli bir müzik aleti.
Kokenli.
Kökenli. Bunu düğünlerde bir de törenlerde yaparlarmış, kullanırlarmış sıklıkla. 1950 yıllarından sonra da dünyaya yayılmaya başlamış. İlk Afrika'da çıkmış, onların ürettiği bir şey. Daha sonrasında da biz daha yeni yeni duyuyoruz. Türkiye'de karantina süreci başladığında çok fazla satış olmaya başlamış. Herhalde insanlar yeni yeni şeyler öğrenmek istediler bizim gibi. Videomuzun sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Bay bay.